Dünya üzerinde her şey hareket halinde. Dünkü haliyle aynı olan neredeyse hiçbir şey yok. Sürekli daha iyi versiyonunu bulmak, en iyisine ulaşmak için çabalayanlar var. Liderlik de bu yeni düzende evriliyor, gelişiyor ve gittikçe güzelleşiyor. Peki çağa ayak uydurmak isteyen bir lider hangi özelliklere sahip olmalı? Gelin hep beraber inceleyelim. Yeni nesil bir liderin sahip olması gereken 7 özellik. Sahici olmalı. Güven kazanabilmek için sahici olmak çok önemlidir. Özellikle her geçen gün daha fazla dijitalleşen dünyada bir şeyleri saklamak neredeyse imkansız hale geliyor. İşe alım yapılırken sosyal medya hesaplarına dahi dikkat edilen bir ortamda lider işte ve profesyonel yaşantısında nasılsa kendi özel hayatında da öyle davranmaya ve sergilemeye dikkat etmelidir. Aksi halde iş hayatınız ile sosyal medyada büründüğünüz kişilik birbirinden farklıysa bir lider olarak da güven kurmanız ve saygı kazanmanız oldukça zorlaşır. Güven vermeli. Lider güvenendir, güvenilir olandır. Güven ortamını tutarlı davranışları, adalet duygusu ve etik anlayışı ile kurduğu açık ve içten iletişim aracılığıyla oluşturan kişidir. Bir lider olarak hem sana güvenilmeli hem de sen ekip arkadaşlarına güvenmelisin. Bu temele dayandırılarak yaratılan güven ortamında herkes daha üretken olabilir. Güven duygusu dürüstlük ve tutarlılıkla kazanılır. Davranışlarında ve söylemlerinde ikilem olmamasına dikkat etmelisin. Açık ve şeffaf iletişim kurulmalı. Bir liderle ekibi arasında iki yönlü bilgi akışı olmalıdır. Ekibindekiler görüşlerini çekinmeden bir lider olarak sana iletebilmeli ve liderleri olarak senden aldıkları geri bildirimleri sonraki çalışmalarında göz önünde bulundurabilmelidir. İyi bir liderin en önemli özelliği takımda herkesin düşüncelerini özgürce paylaştığı bir ortam yaratabilmektir. Çok farklı bakış açılarının paylaşıldığı ortamda lider olarak sen de çok yönlü görerek doğru kararlar verebilir ve bir sorun karşısında çözüm önerilerini arttırabilirsin. İlham vermeli. İz bırakmak isteyen bir lider olmak için kendi tarzınla ekibindekilere ilham verecek şekilde iletişim kurmalısın. İletişim yolun kadar vermek istediğin mesajın içeriği de oldukça önemlidir. Bir lider olarak vizyonun ve hedefin ekibindekilere doğru ve değerli gelmeli. Ekibindekiler seninle beraber yaptıkları işin önemli ve anlamlı olduğunu hissederse liderine güvenir, vizyona ve hedefe sadık kalıp kendi özgünlüklerini katarlar. Adalet duygusu olmalı. Güvenin sağlanması için adil bir lider olman oldukça önemlidir. Bu da her ortamda herkese aynı standartları uygulamakla olur. Ekibinle arandaki bağın gelişmesi ve takım ruhunun oluşmasındaki en önemli etken olan güven ancak lider adil olabilirse gerçekleşir. Bu sayede ekibinin gözündeki değerin, saygınlığın ve güvenin de artar. Böylelikle senin yolundan inançla yürüyen ekip arkadaşların olur. Kararlı ve tutarlı olmalı. Lider verdiği kararların arkasında durabilmeli.
Sen de iyi bir lider olmak istiyorsan söylemlerinin ve eylemlerinin birbirini tamamlaması gerektiğini aklından çıkarmamalısın. Bu sayede ekibinle aynı vizyonu paylaşmak için uygun bir ortam yaratabilirsin. Elbette fikirler değişebilir ancak ekip arkadaşlarının sana olan güvenini sarsacak kadar ani ve sert değişen kararlar ve hareketlerden kaçınmalısın. Etkin ve güvenilir sosyal ağ oluşturulabilmeli. Yeni çağın lideri olmak isteyen yöneticiler şirketlerinin faaliyet alanlarında işbirliği geliştirmeli, dünya ile rekabette olabilmek için küresel paydaşlar yaratmalı ve bazen rakipleriyle bile bazı pazarlarda ortaklık kurabilmelidir. İyi bir lider farklı paydaşlarla yenilikçi iş ilişkileri kurarsa bu ilişkileri kazan kazan anlayışıyla yönetir ve şirketleri için bunu kısa ve uzun dönemde kalıcı değerlere dönüştürür. Sen de iyi bir lider olarak bu networkleri doğru kurgulayıp global rekabette küresel işbirliği yaratarak Türkiye'nin uluslararasılaşma sürecine önemli katkıda bulunabilirsin. Peki senin başlamak için neye ihtiyacın var?